Merhaba arkadaşlar. Ee, Bu siz bu yemi geçen hafta size paylaşmıştım, hatırlıyorsunuz. Valla balıklar bu yemi çok ciddi seviyorlar. Nasıl yediğini sizlere de göstereyim. İkişer tane koyuyorum. Bakın hep birlikte göreceğiz şimdi. Ve zaten yemi tanıdılar artık. Anında görüntü şov yapıyorlar. Yere iniyorlar hepsi. Bakın. Çıldırıyorlar. Deliriyorlar. Yani bir, bir gıdım bile bırakmıyorlar yani. Şimdi bu yemi yakın zamanda e, şey, toz yem, kuru yem haline dönüştüreceğim inşallah. E, sizle o gelişmeleri de paylaşırım. Bunlar daha olayın farkına varamadılar. Bendeler bunlar hala ama yem yerde. Gelin aşağı gelin. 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 Arkadaşlar şeylere, balıklara özel K dokuz eğitim verdim. Bakın hepsi aşağı toplanıyor. Gel bakayım. Gel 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 gel. Heh. Gel. Gel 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 gel. Sen de gel. Sen de gel. Aşağı gel, aşağı gel, aşağı gel. Bakın orada da var bir tane. Evet, yemeye başlayın. Deliriyorlar. Bu yem için deliriyorlar. Yok ediciler.